Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Teşkilat videosuyla karşınızdayım. Teşkilat dizisinde yeni bölümde neler yaşanacak? Hamdi ve Korkut cephesinde neler bekliyor olacak? Hamdi ve Korkut operasyonları gerçekten derinleşecek. Önümüzdeki haftalarda hatta yapacağı operasyonlarla belki de tesadüfen Selen'i de kurtaracaklar. Sizler de Korkut ve Selen yakınlaşması bir an önce başlasın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar, Korkut yapacağı operasyonlarla Selen'i de kurtaracak ve tabii ki de Altay'ın gönlünü fethedecek. Altay onu ekibi kurduğunda bence sağ kolu yapacak çünkü Korkut'a güveni bayağı bir artacak ve onu da güvendiği için sağ kolu yapacak. Önümüzdeki bölümlerde teşkilatın kurulmasıyla birlikte artık operasyon bölümleri başlayacak diyebiliriz. Aksiyon sahneleri bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de teşkilatla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.